Dokuz sene önce kıskançlığına ve nefretine yenilip beni kovmasaydın, benim başıma ne gelmeyecekti, gör! Ocağımın altında, kızıma sevdalı bekar bir adam istemem. Ya benim kızım senin gönlünden gidecek, ya da sen bu konaktan gideceksin. Sevdalı adam, sevdalı adam mı gözünden atlar? Hop hop hop! Sen artık gitti! Artık! Sen mi? Gediz. Ben onu affedemem. Sefir'in kızı yeni bölümüyle pazartesi Star'da.